Miray ve Serra'nın mutfağı. Yemek mi yapıyorsunuz?
Evet.
Evet.
Ne yemeği yapıyorsunuz bugün?
Ben kurabiye.
Ben de sağlıklı pasta.
Sağlıklı pasta, süper.
Bunu bana aldın da.
Ayıcık da size yardım mı ediyor burada?
Evet. Hayır, yardım etmiyor. O da kor.
Hmm, çok güzel.
Şimdi
Ekmek pişireceğim şurada.
ben de balık teşten.
Ben şimdi balığımı aygaza koydum. Şimdi pişireceğim.
Hem BG'ye de pişirmiş oluyor. Yani.
Klimayı biraz açtım, çok terledim. Üzüm ben alacağım.
Zaten şey var. Ben
Hatay.
Serra, sen ne yemeği yapıyorsun?
Pasta yemeği.
Ben. Ama sağlıklı pasta yapıyor.
Hmm, çok güzel.
Ayıcık yardım etsene.
<laughs>
Ekmeğe de itiraz var. Serra. Serra çabuk koy. Etraf duman oldu.
Bana ben çok fena terledim. Şimdilikle.
Klimayı açayım mı?
Nokta.
Açtım.
Az nokta dedim. <laughs>
Ya. Serra sen klimayı bilmiyor musun? Bari sen de kurayım.
Bu buradaydı da. Bu da buradaydı.
Bu derdi.